Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Ee, arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi Knockout'ta iki görev var. yirmi dört düşman yok et, sekiz maç kazan. Bir maç kazanım ve o kazandığım maçta da bir kişi öldürürsen bin jeton geliyor. Ve bin jetonda ne geliyor? Bir savaş, bir büyük. Ay bir me- savaş, bir mega. Keşke bu büyüyü almasaydım. Evet, daha yeni aklıma geliyor. Keşke o büyüyü almasaydım ve inşallah kazanırım. Yani random oynuyorum. O yüzden pek iyi olmayabilir. Eksi bundan önceki iki maçta da yenildim. Eksi sekiz kupa gitti yani. Şimdi rakip takımda El Primo olması iyi. Neden iyi? Kısa mesafe, biz de yaklaştırmayız tabi. Ama tabi isabet ettirebilirsek ne mutlu bize. <laughs> Ama hadi öl. Ölmüyorsun sen. Öl. Sadece bir kez, birkaç kez vurabildim. Hmm. Şimdi sen geliyor mu? Sen bize mi geliyorsun? Gelme. Gelme. Ölürsün gelirsen. Şimdi aga, uzak mesafe bak, uzak mesafe ise bir ve bir uzak mesafe. Bak kötü yapıyorsun. Şeye gaza gitmemekle kötü yapıyorsun, ben diyeyim sana. Ben sana diyeyim, gaza gitmemekle kötü yapıyorsun. Tabi ama şu dikenler de olmasa. Ama hayır ya, gaz, gaz geldi bana, gaz geldi. Gaz geldi bana. Gaz geldi. Yüzünden yenildik ya. A bak bak bak, Primo'ya bak, Primo'ya bak. Kendine çok güveniyor. Fazla güven kötüdür. Ölün. Ölün. Ne yaptığımı hiç bilmiyorum, rastgele vuruyorum kafama göre. Bu arada onlarda ölen olmamış. Boşuna o kadar şey yapmışım da. Yes. Bum bum bum. Yes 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 yes. Bu, ma bu maçı da kazandık mı tamamdır. Bu maçı da kazandık mı? Haydi be. Biz neyiz? Mavi takımız. Onlar ne kendilerine göre mavi, bize göre kırmızı takımlar. Evet ve Primo ne ettim Primo.
Etmeseydin ölmezdim Primo. Ama bizimkinden birini niye öldürdüm Primo? Şimdi hadi Sprout yapar mısın? Yapar mısın? Yapabilirsin bence. Senin gücün de var, sevgin de var. <laughs> Artık. Artık vallahi ne saçmalıyorsun. Ve tamamdır arkadaşlar. Önce savaş, sonra da büyük kutumuzu açalım. bin kırk. bin kırk. Aa, unutmuştum ya. Önceden de hesaplamıştım ha. Abi, çift hesaplaşmayı açıyorum. Var ya, o mega alana kadar oynayacağım. Mega alana kadar oynayacağım. Bana ne? Neydi? İyileş görev vardı.
Here with your life.
Ulan çağ.
I am a creature of the night.
Bak Türksün. Türk Türk. İyi iş çıkarırız, ben söyleyeyim. Geç şuna. Şuna gel. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ha. Oo, iyi isabet etti. Tamam Allah aşkına zaten ben... Sen ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışmaya çalışıyorsun? <laughs> Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Aman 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 şimdi. Evet, Bay Byron olarak Byron'u ölüyoruz. <laughs> Neyse. Tamam. Bu arada ben şey yapacağım ya. Gazla iyileş. İyileş görevini gazla yapacağım. <gasps> Hayır hayır hayır, tamam. Şu iyileş görevini yapayım yeter. yedi yüz altmış dört can. <laughs> Benim iyileş görevim var, o yüzden şey yapıyorum.
Run, run as fast as you can.
Ne diyor? Bu arada ben biraz şöyle geçeceğim. Bu arada biraz hasar alayım. Tamam, benim iyileş görevim var. Bana kızma. İyileş görevim var. İyileşiyorum ben burada. Savaştan uzakta iyileşiyorum hem de. Savaşsız bir şekilde iyileşiyorum. İyileşmek için savaşa gerek yoktur. Bunu unutma. Evet, bu arada üç kişi kaldı. Ne kazanıyoruz ne kaybediyoruz kupa. Ve evet. Ben ne yaptım, öldüm. <laughs> Neden bana geliyorsunuz? Bak başka bir takım daha var. on altı bin altı yüz altmış iki. Evet, on altı bin altı yüz altmış iki iyileşmiş. Şeyde gördüm de tam olarak okuyamadım. Sonradan okuyamadım ne? Okuyamadım.
Ben ba- bazenleri niye bu kadar saçmalıyorum? Dur sana değil, buna, buna kıracağım. <laughs> Şimdi Jakov. Sen nesin? Türk müsün? İngiliz misin? İngiltereli misin? Bu aksesuar ne zaman geldi? Bu aksesuar ne zaman geldi? Biri bana söyler mi bu aksesuar ne zaman geldiğini? Bu arada e, şu anda şeye gidemem. Laskopat. İyileş iyileş, tamam. Bir tık iyileşme oldu. Az oldu ama iyileşme ya. Az bir şeycik iyileştik. dört bin dört yüz doksan bir. Ne kadarcık kaldı?
Extract.
Ee, beş elli bin puan iyileşti. otuz yedi bin iki yüz iki, elli bin eksi otuz iki, otuz yedi bin iki yüz iki, ha, e, kırk dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz. Gören de benim matematik profesörü zannedecek. <laughs> Neyse ş-, şunu hesaplayıp geliyorum arkadaşlar. Fazla uzun sürmez. beş dakikadan az sürer, onu söyleyeyim. Ya bir dakikanın üstünde falan sürer ama. Bilmiyorum. Neyse. Bir hesaplayıp geleyim ben. Aradan bir saniye geçti. Videoyu başlattım. Daha hesaplamadım. Şey yapacağım. Sizinle birlikte hesaplamayı düşünüyorum. Şimdi elliden otuz yedi çıkarsak. Çıkaralım bakalım. otuz çıkardık, yirmi yedi çıkardık. Ee, on üç. Evet, on üç. Ee, peki binden iki yüz iki çıkarırsak sekiz yüz, yedi yüz doksan sekiz. Ne demiştik? on üç. on üç bin, e, on üç bin yedi yüz doksan sekiz. Evet. on üç bin yedi yüz doksan sekiz şey yapmam, e, iyileşmemiz lazım. Evet. Allah'ım ne <laughs> benim altıncı sınıftan sonra matematik biraz gitti. Bayağı zorlaştı şu. Dur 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 ha. Ha. Yoksa benim şeyde beşinci sınıftayken, e, şeyim şeyim ya, matematiğim şeydi, bayağı iyiydi. Bu arada ben hep senin yanında kalacağım. Rast da iyileştiriyor. Ama bu kadar fazla ses. Tamam, kalın buradan. Sesi biraz kısayım. Valla ben direkt saldırıya geçtim. Tamam, çok iyi. Bayağı iyi iyileştik.
Benim canımı mı arttırıyor bu? Vallahi canımı arttırıyor. beş bin beş yüz, beş bin altı yüz oldu daha yeni beş bin beş yüzlerdeyken. La oğlum bu nasıl bir iştir? Canım artıyor ya benim. Aman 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 aman. Allah belanı vermesin. Bu yükte saklanılır mı? Pusulur mu bu yükte? dokuz bin sekiz yüz kırk bir iyileştik. Kırk, e, kırk yedi bin kırk üç kaldı. Neyse ben de seninle oyun, ben Raf'la oynamaya devam edeceğim. on dakika oldu ya. on dakika oldu. Bum bum. Dur sana. Ha. Ha. Evet, dört bin canım oldu. dört bin yüz şu anda. Keşke ben de senin canını fazlalaştırabilsem. Ama neyse, sadece iyileştirebiliyorum. Ona da niyet, ona da kısmet. Abo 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 uzaklaş. iki yüz yirmi yedi. Heh tamam vallahi. Şimdi geleceksin mi? Çalıya gel, ikimiz de sen öldürelim. Diyecektim de. Neyse ama bayağı iyi iş çıkardık yani. Bam. Dur bam. Ama yani yine mi şey be? Yine mi Surge? Şimdi buraya gidebilir miyim? Surge izin verdi gitmeme. üç, iki, bir, sıfır. Evet, ben bu arada ultimi niye boşa attım? Ben niye ultimi boşa attım? Şunu al şunu. La ben alamıyorum zaten. Ben zaten almışım. Ha neyse. Bir şeyler falan yaptı da neyse. O bu arada dokuz yük diyor. Ben sekiz yüküm. Beni böyle dokuz yük canına getireydin iyiydi de. Acaba kaç yük canındayım şu anda?
Bu arada biz bayağı rakibe göre kat kat iyiyiz de ben iyileşemiyorum ki. İyileşmeme fırsat vermiyorlar ki. Hadi sen öldürürsün, ben seni iyileştireceğim. Hadi yes. Benim iyileşmem lazımken adamı iyileştiriyorum ya. Ve evet. iki yüz elli geliyor. Kutuları açıp mı bu görevi yapsam, kutuları açmadan mı? Zaten yapsam da yapmasam da bir işe yaramaz. Yapacağım, kutuları açtıktan sonra yapacağım ama. Haydi bismillah, bir şey çık. Bir şey çıkmadı. Hom. <laughs> Şimdi inşallah altı yazar ve savaşçı çıkmazsa birbirinin aksesuarını çok istiyorum. Birbirinin aksesuarı. Mesela şeyde falan savaş topu oldu mu? Günün adaylarında, kazananda falan savaş topu oldu mu? Birbiriyle çok oynuyorum. Ve aksesuarca cidden ihtiyacım oluyor aksesuara. Ne yazıyor? beş. O kadar boşuna konuştum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Maalesef başaramadık. Görüşürüz. Bay bay. Niye kere aynı şeyi söyledim bilmiyorum. Evet, bu video uzayacak biraz daha. Ee, arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.